Yüzde şişlik problemi oldukça sık karşılaşılan sorunlardır. Aslında bir anlamda vücudumuzun su tutmasının bir göstergesidir yüzde şişlik sorunu. Genellikle sabah uyandığımızda fark ederiz ve en çok da gözlerimizin çevresindeki cilt bölgesi daha ince olduğu için bu bölgede daha çok fark edilir yüzde şişlikler. Bu konuda sebeplerine önce göz atalım. Daha sonra bununla ilgili alınacak önlemler var mı, neler yapabiliriz? Bunları konuşalım. Ben Doktor Şale Yılmaz. Bugün sizlere yüzde şişlik sebeplerinden ve buna yönelik alınabilecek önlemlerden söz etmek istiyorum. Yüzde şişme yapan birçok sebep sayabiliriz. Öncelikle uyku düzenimiz son derece önemlidir. Uykularımızın az olması ya da fazla olması yüzümüzde şişlik yapabilir. Yine uyku pozisyonumuz son derece önemlidir. Eğer yüzüstü uyuyorsak yüzümüzde şişlik oluşturma ihtimali de bunun fazladır. Sırt üstü uyumak, yüksek yastıkta uyumak bu şişlikleri azaltmak anlamında faydalı olacaktır. Yine alkol tüketimi bu konuda önemli bir etkendir. Eğer alkol tüketiyorsak ertesi gün yüzümüzde şişlik fark edebiliriz. Ayrıca gıdalarımız son derece önemli bir konu. Eğer tuzlu gıda tüketiyorsak, işlenmiş gıdalar tüketiyorsak, besin duyarlılığımız olan gıdalar tüketiyorsak, besin alerjilerimiz varsa bu tarz gıdaları tükettiğimiz zaman da yine yüzümüzde şişlikler fark edebiliriz. Bazı ilaçların bu tarz yan etkileri olabilir. Bazı ilaçlar yüzde şişme yapabilir. Bu nedenle eğer ilaç kullanımımız varsa bunları da gözden geçirmekte fayda var. Bazı iç hastalıkları, tiroid problemleri, kalp problemleri, böbrek ve karaciğer problemleri yüzde şişmeyle belirti verebilir. Bu da son derece önemli bir konu olacaktır. Ayrıca özellikle kadınlarda hormon dalgalanmaları döneminde, adet dönemleri, gebelik dönemleri, menopoz dönemlerinde bu tarz yüz şişliklerini daha yoğun görebiliriz. Alerjileriniz bu konuda son derece önemli bir konudur. Yine bölgeye sürülen ürünler, kremler, makyaj malzemeleri ya da genel alerjiler ciltte bu tarz şişlikler yapabilir. Ayrıca geçirilen enfeksiyonlar, özellikle göz bölgesindeki enfeksiyonlar, sinüs enfeksiyonları, yine diş enfeksiyonları gibi yüz bölgesindeki enfeksiyonlar yine şişlik şeklinde fark edilebilir. Bazı vitamin, mineral eksiklikleri yine yüzde şişmeye neden olabilir. Ayrıca hareketsiz bir yaşam şekli, yetersiz su içme yine yüzde şişlik şeklinde seyredebilir. Aşırı sıcak ve nemli havalarda da yine yüzde şişme fark edebiliriz.
Eğer bu tarz bir sorunumuz varsa neler yapabiliriz? Öncelikle gıdalarımıza dikkat ediyoruz. Tuzlu tüketimini azaltıyoruz. Bizde duyarlılık yaptığını düşündüğümüz gıdalar varsa bunlardan uzak duruyoruz. Uyku düzenimize özen gösteriyoruz. Düzenli saatlerde 7-8 saatlik gece uykusu uyuyoruz. Ayrıca uyku pozisyonumuz sırt üstü olmasına ve yüksek yastıkta yatmaya özen gösteriyoruz. Bunun dışında gün içinde 2 litre sıvı almaya, su içmeye, ayrıca bol bol hareket etmeye, egzersiz yapmaya özen gösteriyoruz. Alkol tüketimimiz varsa bunu sınırlıyoruz. Eğer sabah uyandığımızda şişlikler fark ediyorsak bunu soğuk kompres uygulamalarıyla da azaltmaya çalışabiliriz. Bu saydığım faktörleri göz önüne aldığımız halde hala yüzümüzde şişmeler fark ediyorsak mutlaka bir uzmana başvurarak bunun sebeplerinin araştırılmasını istemeliyiz. Eğer buna yönelik de tavsiyeler varsa bunları uygulamalıyız. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.